Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine Kore'deyiz ve sandık açacağım. Ee, hesap yeni, yaklaşık olarak bir beş hafta falan oldu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Abi hesapta kırk dört tane madalyon birikti beş haftada. Ya hadi bir buçuk ay olsun, az düz olsun hadi arkadaşlar. Ee, sonra burada beş tane malzeme sandığımız var. iki bin yirmi sandığı var ve bundan efsane şeyler çıkıyor abi. Bakar mısın şuna ya? Ya şuradan bir bak abi ya. Şuradan ya çıkmaz ama abi şu kaskı çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Ya altının hangisi çıkarsa çıksın, özellikle M dört çıkarsa çok sevinirim. Uçak desene falan gerek yok. Burada zaten rank, pardon R P falan kasmıyorum. Ondan sonra cuma dokuz tane klasik sandığımız var. beş tane premium var. Bu hesap tabi ilerleyen zamanlar çekilişe katılacak için bir de isim kartımız var arkadaşlar. Ace sandığı var. Ace Challenge sandığı var. Ona gerek yok. Pek bir şey çıkmıyor ondan. Sonra yirmi dört tane şundan var. Bu gift box. Bilmem ne kutusu işte, her neyse. Abicim direkt şöyle kıytırı boktan şeylerden başlıyoruz. Şundan ne çıkıyordu? Ee, bunu direkt yapıştıracağım abicim. Hemen small veriyorum. Ver abi. Tamam, göre süreli gözlük falan, bıyık mıyık bir şey verdi. Şimdi abicim şuraya gelelim be. Önce bundan bir dörtlü açacağım. Ve önce bir tane bir açayım abi, ne verecek? Görelim. O güzel abi. otuz U C. <laughs> Sonra bir üçlü yapıştırıyorum abicim. Sonra beş beş yapıştıracağım. Oo çok iyi, çok iyi. Efsane çıkıyoruz ha. Hadi bakayım. <laughs> Dün e, yayında bir arkadaşımız abi yirmi üç tane vardı. Bugün bir tane daha geldi. yirmi dört oldu. Dün arkadaşımızın birisi yazmıştı. Abi hepsini bas falan filan demişti de abi hepsi basılmaz ya. Ben nasıl kıyacağım bunlara? <laughs> Şimdi abicim beş tane daha geliyor. Heh işte. İdare eder. Kupon parçası değildir abicim. Bir beş tane yapıştıracağım. Güzel güzel. altı tane madalyon verdi. Çok iyi abi. Çok iyi. Abi bunu onlu yapıştırasım var ya. Bak. Şu an gerçekten onlu canım çekti vallahi var ya. <laughs> Ver lan onlu. Ne çıkarsa baktım ama dört, sekiz, dokuz tane madalyon. Oha artık be birader be. Ve tabi burada hemen e, sandıklarımız falan geldi. Şunları hemen birleştirelim abi. Ver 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 ver. Şimdi on tane klasik kupon sand klasik sandığımız oldu. Ee, öteki neredeydi? altı tane de premium oldu. Çok iyi abi. beş tane bundan çıkmadı bir şey. Aslında çıktı ama onu tam dolduramadık galiba. Ben göremiyorum ama tamam. Şimdi şuna geçelim bir. Aslında dur ya, şurada bir kahraman sandığı falan var. Bunları bir yapıştırayım da ben.
<laughs> Oo. Bak oğlum ne verdi? Bir şey verdi. Aa, tablo verdi. Çerçeve verdi pardon. üç tane daha klasik kupon parçacı verdi galiba. Aynen bir tane daha geldi abi. Çok iyi, çok iyi. Efsane gidiyoruz ha. Hadi bakayım. Şuradan ne verdi? Tamam. Ondan şimdi geçelim abicim. Şurada envanterimize girelim. Pardon, buraya da yanlış girdim. Burada mıyım? Tamam. Burası galiba. Tamam, evet. Abicim buradan şimdi P U B G Crate var. beş tane. Abi. Ben direkt buraya beşli, hatta pardon, tek tek açıyorum abi burayı bir. <laughs> Bak bugün şanslıyım. Bugün şanslıyım. Bak bugün iyiyim. İyi gibi duruyor. Bak şu çıktı. Yani bu mu çıktı? Aynen bu çıktı. Abi güzel, takım takımdır. Ver abi. Evet, şanslıyız deriz anasını satayım. Hemen vermez. Direkt direkt şey yaptı yani. Abi şu M dört. Ya şu ikisinden biri gelse var ya. Ya yayında herkes yazıyor. Bana mesaj attılar. Mesaj atan falan da oldu. Abi dedi yani ben yükseltilebilir çıkarttım, şunu çıkarttım. Abi hiç bende hiçbir şans olmadı ya. Hiç mi olmaz ya? Oho, bu nedir ya? Evet arkadaşlar, devam edelim arkadaşlar. Abi geliyor. Bunda bir şey istiyorum bak. Kask ver, kıyafet ver, silah deseni ver. Aha, bu ne ya? Oğlum saçmaladın iyice ha. Hadi son bak hadi. Beni güzel uğurla. Şuradan bir askeri sandık mı gömsem biraz, ne yapsam ya? Geçtirerek bir açayım da biraz. Buradan da madalyon çıkarsa. <laughs> Bak son. Yapıştır hadi gelsin. Tüh, Allah seni ne yapmasın ya. Geçlemeye kapatalım da. Evet şimdi abicim P U B G Crate. Abi buradan pardon klasik sandım, özür dilerim. Hani on bir tane var. Abi onlu açasım var gerçekten ama onlu açarsan da bilmiyorum ya. Çıkmayabilir. Üzülebilirim. Aa, mutant. La mutantın desenini ilk defa görüyorum. Hayatım boyunca ilk defa mutant deseni görüyorum ya. Bak bu globale gelecek arkadaşlar. Bu desen globalde. Yani bir iki hafta sonra bu desen kesin globale gelir. Abi ver bir tekle. Ver bana onu.
Ama neyse buraya biraz bekletelim de. <laughs> Şuradan şu premium sandığa geçelim abicim. Önce burayı bitirelim de sonra klasiğe geçeriz ya. Orada on tane var çünkü. Ya buradan da bilmiyorum ki ne çıkar. Abi D P var. Yani iki tane D P. Uzi var yükseltili. Uzi hiç gerek yok zaten. İnşallah çıkmaz. Çıkarsa üzülürüm. Ver abicim. Oho. Bu ne ya? Evet abicim premium'dan devam ediyorum ya. Ver abi. Ver onu bana. Oho. Abi bir şey bak. Ya bak bir tane kıyafet verdi arkadaşlar gördünüz ve başka bir şey vermedi. Geç diyelim be. Bir daha geç diyerek açacağım. Bir daha. Abi sonuncusunu geç demeyeceğim. Bir şey çıkmıyor. Sonunda be birader be. Sonunda be. <laughs> Abi yeter ya. Vallahi var ya. Şunu klana gönderelim de. Neyse hepsine en son bakarız abi. Hepsine en son bakarız. Sıkıntı olmaz. Şimdicik. Abicim premium sandığı bitirdik. Buralara gerek yok. Buralara paralar bak. Buralar paralar. Buralara gerek yok. Bak paralı olan yerde hiçbir şey yok. Bedava olan yer dolu anasını satayım. Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Şimdi bunu onunla açasım var vallahi var ya. Onunla açarsam daha şanslı olma ihtimalim var. Abi bilmiyorum ya ne yapacağım şaşırdım şu an. Ya tek tek açacağım ben ya. Tek tek. Of. Bak. Bak. Tek tek abim. Tek tek. Ankara'da saç. <laughs> Abicim S K S bak benim global hesabımda S K S deseni yok biliyor musunuz? Abi burada var artık. Artık sürekli burada oynayacağım abicim ben var ya bu oyunu. <laughs> Hadi bakayım geliyor bir tane daha. Puh, Allah senin belanı vermesin. Puh. Bir kere sevindirdi ya hemen üz anasını satayım hemen üz. Ama abi vallahi yeter ya. Ama yeter ya şu altı. Ya şurayı, şurayı çıkmasın ya. Şunun altı çıkma. Oha şu çıksa var ya. Abi var ya gerçekten şunun altı çıkmasın bana ya. İstemiyorum abicim ya zorlama ya.
Of. Hadi son altı. Abi geç yere atacağım ya. Ya demesem mi? Bilemedim ki ya. Abi çıldırmak üzereyim ya. Daha daha şey, oha lan altmış beş tane mi olmuş? kırk dört tane, yirmi bir tane çıkarmış. Çok iyi abi, efsane. Gel abi gel. Geç yere atacağım ya, dur. Hay senin verdiğin pantola var ya. Hadi anam. Abicim ver. Oho. Bir şey çıkmadı ya. Allah seni ne yapmasın ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet şimdi beleşleri bitti. Geç onlar da. Bu da beleştir neyse. Evet şu P U B G Crate'den bir dört tane açmak istiyorum. Ver abicim. Bas. Dur bunu geç diyelim. Geçme diyelim pardon. Gel abicim gel. Ver ver ver. Bak sinirlenmeye başlıyorum bak. Abi yeter gerçekten, çıldırmak üzereyim lan, bir şey ver lan. Hadi bu son. Allah Allah, ben askeri sandığa bir daha gideyim ya. <laughs> Geç abicim geç geç geç. Burada bir şey çıkmıyor ki. Abi P U B G Crate salacağım. Biraz klasikten deneyeceğim. Bir dört de buradan deneyelim abicim. Ver abi. Ah bildiğin teselli ödülü çıktı bize. Bu ne lan? Abi bu ne ya? Ben ne yapayım onu ya? Giymiyorum etmiyorum. Çıldırmak üzereyim Allah. Allah'ım ne olur yarabbim. Bir şey çıksın. Artık yeter. Tuh. Senin Allah ne yapmasın ya. Abi biraz da premium deneyeceğim. dört tane de. Son zaten dokuz tane kaldı. iki tane e, pardon bir tane mi kalıyor? yedi aynen. Gel abi ver. Ver abicim. Senin Allah ne yapmasın ya. Bir daha.
Hayır maskene. Abi bir şey çıkmıyor, çıldırmak üzereyim ya. Lan bir tane ver şunlardan lan, hadi lan. Hadi son bu. Ver onu. Ver. Tövbe estağfurullah. Abi son beş tane kaldı. Ve benim en çok hoşuma giden şey de burada olduğu için yani. Ya beril deseni var. Çanta çok güzel. Tava, tava e salla da çanta çok güzel gerçekten. M dört Kar doksan sekiz, A K, M on altı mini, Kar, oo, oo, bir sürü şey var burada. Yani burada da güzel şeyler var. Ya gerçi buradan S K S'mizi aldık. Pek bir şey yok. Abi, abi ne yapalım biliyor musun? İki tane bundan, iki tane bundan, bir tane premium. Ben bunda da iki tane çakıyorum. Allah senin belanı vermesin be. Yok abi çıkmayacak, yok belli. Gene şanssızlığım üzerimde anasını. Lan bana ne? Bu nedir ya? Böyle bir şanssızlık olmaz olsun abi ya. Ya şunların hiç kırmızı zaten hiç vermiyor zaten. O Allah'ın emri de. Tüh! Abi. Vallahi ben bu işi bırakacağım gerçekten ya. Bu Allah bu işi bırakacağım ya. Bir tane daha buradan açıyorum, sonra bir tane premium açıyorum, bitiyor. Yok abi yok. Bugün yine şanssızlık üzerinde. <laughs> Ne, çok üzücü bir durum. Yani hiçbir şey çıkartmadı ya. Hiçbir şey çıkmadı. Son. Yok abi yok, gerçekten <laughs> çıldırmak üzereyim. Böyle bir şey var mı ya? Allah Allah. Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah. Ha, bu sandık kaldı. Şu kaldı. Başka bir şey bitti. Şunları da açalım da bir. Ha, ver. Aman. Bir şey geldi. Şunları bir toparlayalım abicim. Tamam, onları ver bana. Ver ver ver. Abi gerçekten bir şey çıkmadı. Çok üzüldüm ya. Şunları bir açalım. Üçünü birden yapıştıracağım. Bir şey çıkmayacak zaten. <laughs> Evet arkadaşlar, Q B deseni geldi. Ve kask geldi şuradan. Abi bu nedir ya? Bir tane, iki tane daha premium sandık geldi. Hemen şunları bir yapıştıralım abi. Dur şuradan da şunları alalım da bir.
Yine oyun coştu ha. Kullan abi kullan. Bak son iki şansım bak lütfen. Premium sandık bak iki tanecik kaldı. Bak M dördü bak şunu M dördü ver bana gideyim. Ver gideyim hadi bak. Ver gideyim. Hiç verir mi? Son şeyde geçti açıyorum ya uğraşamayacağım ya ama. <laughs> Buggy verdi. Çok gerekliydi ona sen. Şimdi şu çıktı. Zaten bende var mı diye yokmuş herhalde. Yani pek hoşlandım bile şu set çıktı ama bu set güzel ama yani bunu kullanırım. Adam bir şeye benzer en azından. Ama abi bu nedir ya? Şu çıktı ya. Ben bundan ne yapayım ne yapayım yani? Şuradan abi şu kas deseni çok iyi ama. Bir level şöyle. iki level böyle. üç level böyle. Kas deseni güzel. Onu çok sevdim. Ee, sonra buradan ne çıktı? A R'den bir şey çıkartamadık maalesef. Bir tane S K S desenimiz var. Ee, sanatta oynarsa da Q B desenimiz var. Bak bunlar bunların deseni benim global hesapta yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim bak. Mesela bu altın Q B çok güzel. Steam P U B G'ler falan da var bu. Çok beğeniyorum ama maalesef benim şeyde yok. Burada bir buggy deseni çıkarttık. İdare eder. Buradan paraşüt çıkarttık. Yani şu maviden iyidir en azından. E, paraşüt de güzel. Ee, bir tane madalyonumuz kaldı. Şimdi burada ne yapabiliriz? Bir dakika dur. Ne dedi o? Redeem'e gidelim abicim. on iki pardon dört yüz otuz yediymiş lan. Azmış ya. Ben şuradan bir silah deseni falan çözer miyiz diye düşünüyordum da. Maalesef dört yüz otuz yediye bir şey alamıyoruz galiba. Yani üç yüz altmışa M dördü aslında alabilirim. Aslında M dört desenimiz yok. Aslında mantıklı olur. Ee, ondan sonra acaba ne var başka? Yani şimdilik evet yani M dört desen mantıklı çünkü sürekli oynadığım silah M dört. Almak gayet mantıklı. Ee, ondan sonra başka bir şey kalmadı galiba. Neyse arkadaşlar. Bir kasa açılımından sonuna geldik. Video beğenseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.
Step on the land, I've got your hand, and now we're way down, fade out. No, was it your plan? Can't understand. I love the air you bring, everything. I'm in the sun.